Hanımefendiler, beyefendiler, MOTAD Moda ve Tasarım Derneği Kurucu Başkanı Betül Eren Işık alkışlarınızla karşınızda.
Değerli misafirlerimiz, kıymetli basın mensupları, bir yıldır hem dünya insanlığını derinden etkileyen hem de tehdit eden Covid on dokuz salgını sırasında kurduğumuz Moda ve Tasarım Derneği MOTAD'ın Türkiye Down Sendromu Derneği ile birlikte gerçekleştirdiği Artı Bir İlham dediğimiz dijital defilemize hoş geldiniz. yirmi bir Mart Dünya Down Sendromu Farkındalık Günü kapsamında gerçekleştirdiğimiz bu projenin amacı Down sendromu konusunda farkındalık oluşturmak, Down sendromlu gençlerimize bambaşka bir deneyim yaşatmak ve bu vesileyle yeteneklerini moda ve tasarım alanında kullanmalarını sağlamak ve kendilerine daha iyi ifade etme şansı yaratmak. Moda ve tasarımın en önemli kilit parçası ilhamdır. İlhamı bazen doğadan, bazen bir sanat eserinden, bazen bir yemekten, bazen ise insan ve insanlardan alırsınız. İşte biz de MOTAD olarak ilhamımızı Down sendromlu gençlerimizin artı birinden aldık. Tüm koleksiyonun fikir ve yönlendirmeleri onlara ait. Artı bir ilham temalı koleksiyonumuzun gerçekleşmesinde derneğimiz bünyesindeki melek tasarımcılarımız gençlerimize eşlik etti. Melek tasarımcılarımız gençlerimizin hayallerini dinlerken ve yorumlarken, kıyafetleri tasarlarken ve çizerken aslında gençlerimizin ilham kaynaklarının kahramanları olarak adlettikleri anneleri, babaları ve kardeşleri olduğunu fark ettiğimizde mutluluğu tasarlayacağımızı bilmek bu projede her şeyden daha çok mutlu etti bizi. Özge ve Uğur tasarımcılarımız oluyor. Özge ve Uğur'un yönlendirmeleriyle istedikleri kumaş, renk, doku ve tasarımlarla bu proje oluştu ve daha sonra Uğur ve Özge'nin geri bildirimleri ışığında finalize edildi ve üretime hazır hale geldi. İki gencimiz tasarımları yaparken bu sadece sahne arkası görevleri değil, aynı zamanda on üç gencimiz podyumda sahne alarak bu özel kıyafetleri en samimi halleriyle sunacaklar.
Bizler Down sendromlu gençlerimiz ve çocuklarımızın koleksiyon tanıtmalarını, moda defilelerine katılmalarını, podyumda yürümelerini ilk defa görmüyoruz. Ancak Down sendromlu gençlerin kendi koleksiyonlarını tasarlamaları ve kendi koleksiyonlarını giymeleri dünyada bir ilk. Bu ilki bizimle beraber paylaştığınız için, bu koleksiyonu ve bilgileri sizler de sevdiklerinizle ve uygun gördüğünüz ve kişi ve kurumlarla paylaşmanız bizi ziyadesiyle mutlu edecektir. Sizlerden aldığımız güç ile MOTAD olarak sektörel ve sosyal sorumluluk bilinciyle bu tür proje ve işbirliklerine devam edeceğiz. Son olarak Türkiye Down Sendromu Derneği Başkanımız Gün Bilgin Hanımefendi'ye bu mutluluğu bize verdikleri için, yönetim kurulu üyelerine, Down sendromlu gençlerimize ve ailelerine, MOTAD kurucu üyelerine, bu projeye liderlik eden başından sonuna Kübra Yentekün hanımefendiye, melek tasarımcılarımız Deniz Kaylan, Duygu Tavus, Eda Gümüş, Hilal Türkmen, Nesrin Kargın hanımefendilere ve bu organizasyonun koreografı Banu Noyan kurucu üyemiz hanımefendiye ve bu görsel şöleni hazırlayan Fashion Art Mesut Büyüksofuoğlu'na, başından sonuna bize gönülden destek olan tüm gönüllülerimize teşekkür ediyorum. Umarım ki bu defile geleceğin iyiliklerine ve dünyanın daha güzel olmasına ilham olur. Sevgi ve saygılarımla teşekkür ediyorum. Ve bu projede işbirliği yaptığımız Türkiye Down Sendromu Derneği Başkanı Gün Bilgin Hanım'ı yanıma davet ediyorum. Sizlerin de duygularını almak için mikrofonu size uzatıyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Sevgili Betül Hanım, MOTAD Derneğimizin çok kıymetli üyeleri, bütün destekçilerimiz adına, bütün gençlerimiz adına öncelikle teşekkür etmek istiyorum. Gençlerimize bu fırsatı verdiğiniz için. Ee, gerçekten bizim e, hayattaki en önemli mottolarımızdan bir tanesi biz de varız. Hep gençlerimize de bunu söylüyoruz. Burada olduklarını, hayatın her anında olduklarını, defile dünyasının içerisinde, moda dünyasının içerisinde olabildiklerini kanıtladıkları bir deneyim oldu bu. Sizin de bahsettiğiniz gibi sadece e, giyip e, defileye çıkmak değil, aynı zamanda yaratım, üretim sürecinde içinde bulundukları e, bir çalışma oldu. Gerçekten çok heyecanlandık, çok gurur duyduk ama benden çok e, içerideki e, modellerimizin, evet modellerimizin heyecanına şahit olmak olağanüstü bir duyguydu. Ben emeği geçen, öncelikle size, buna vesile olan e, güzel kalbinize, <laughs> emeği geçen herkese E, ve de en çok izninizle gençlerimize teşekkür etmek istiyorum. E, sağ olun, var olun. Çok mutlu olduk biz de. Teşekkür ederim.
Sexual content. Parental discretion is advised.
Manyak
Because, because, remember when you pick your side of life, find yourself on the right decision. Because you can't fight against somebody who promote it. Watch this. Put your heart on the man and the man that ram the dance hall. Put your heart on the man and the man that collect the gummy.
Eh, win, win, win. Recasse ça, recasse ça.
On the man, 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 up a man, up a man, up a man, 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 up a man, up a man, from the palm, from the palm, from the palm, from the palm, from the man, man, from the man, from the, from the, man, man.
Manyak
Eh, win, win, win. Recasse ça, recasse ça.
Manyak
Because, because, remember when you pick your side of life, find yourself on the right decision. Because you can't fight against somebody who promote it. Watch this. Put your heart on the man and the man that ram the dance hall. Put your heart on the man and the man that collect the gummy.
Eh, win, win, win. Recasse ça, recasse ça.
On the man, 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 up a man, up a man, up a man, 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 up a man, up a man, from the palm, from the palm, from the palm, from the palm, from the man, man, from the man, from the, from the, man.
man,
Manyak classe.
Pa' arriba, pa' abajo, lento, lento, pa' arriba, pa' abajo, lento, lento, pa' arriba, pa' abajo, lento, lento. Hacho mami, esos movimientos pa' arriba, pa' abajo, lento, lento, pa' arriba, pa' abajo, lento, lento, pa' arriba, pa' abajo, lento, lento. Y si se pone de espalda porque quiere po, toma, dale, toma, dale, toma, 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 dale, toma, dale, toma, dale. ¿Te gusta esto? Pues entonces dale, toma, dale, toma, dale, toma, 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 dale, toma, dale, toma, dale. Y si se floja la madera, busca un clavo y un martillo y clávala, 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 clávala. Va a dejar que se floje, no lo piense, dale duro y clávala, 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 clávala. Yo sé que te gusta, entonces vamos a darle con él. Pa' arriba, pa' abajo, lento, lento, pa' arriba, pa' abajo, lento, lento, pa' arriba, pa' abajo, lento, lento. Hacho mami, esos movimientos pa' arriba, pa' abajo, lento, lento, pa' arriba, pa' abajo, lento, lento, pa' arriba, pa' abajo, lento, lento. Lo siento, lo siento. Yao, dile al que dijo que el dembow no va a sonar más, que las mujeres son las que saben. Y estos fueron ellas que me lo pidieron. Énfasis el hombre de las mil virtudes. D J Alessi produciendo. Movimiento Viru Viru.
Pum, cata, pum, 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 como nos gusta el verano. Pum, cata, pum, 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 pa' levantarnos temprano. Ir a la playa solo para bañarnos tranquilo. Y si no vamos solos, vamos con todos los amigos. Nos gusta ver muchos barcos, ver mucha gente contenta y ver a la viejecita sentadita en su puerta. Pum, cata, pum, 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 por fin ya viene el buen tiempo. Pum, cata, pum, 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 ya se quitó el frío viento. Todos ya cantaremos y también bailaremos. Y todos estaremos ya siempre, siempre contentos. Taca, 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 ta. Taca, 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 ta. Taca, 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 ta. Taca, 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 ta. Taca, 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 ta. Taca, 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 ta.